Yine Alanya'nın dağ yollarına çıkayım dedim bugün. Güzel bir hava var. Çıktıkça da serinliyor, keyifli. Birazdan durup bir kahvaltı yapacağım. Kendime sandviç hazırladım. Herhangi bir rota yok. Çünkü böyle daha keyifli. Çok da rota bildiğim söylenemez. Kafama göre gidiyorum. Kolluklarım nasıl? Kızım boyadı. Alanya'yı biliyorsunuz, sıcak. Hala denize girilebiliyor burada. Hatta bu Kasım'ın sonuna kadar falan biz girmiştik geçen sene. Bu sene de öyle olur mu bilmiyorum tabii. Onun için güneş yakıyor. Benim üzerimde de tişört var. Amele yanığı olmayayım diye bu kollukları almıştım. Kızım da sağ olsun boyamış, her yerine resim yapmış. Şunu da göstereyim böyle. Bir sürü arka tarafında kalıyor tabii bazı şeyler. Arkadaşlar, motorum Hero Xpulse 204V. Bir sürü inceleme var YouTube'da, bir şey anlatmama gerek yok. Bayağı var. İncelemek isteyen arkadaşlar YouTube'a yazarsa zaten yani epey var. Ben de inceleyerek aldım. Kronik sorunlarını bilerek, işte sıkıntılarını dinleyerek aldım. Biraz şans işi, evet, bazı problemleri var motorun kronik. Ama şöyle düşünün, benim örnek vermek gerekirse iki tane arkadaşım aynı televizyonu aldılar. Televizyon aynı. Biri lanet okudu, biri hala kullanıyor. Yani bu biraz da şans işi. Ama tabii ki her motorda olduğu gibi Hero'nun da bazı sıkıntıları var. Yok değil. Hiç olmayan da var. Çok uzun yollar yapanlar, inanılmaz yollar gidenler de var. Bir vizörü kapatayım tekrar da. Ben bunu bilerek aldım. Hem yakışıklı bir motor. Yani tip olarak çok şık duruyor. Hem de açıkçası asfaltta da dağ yollarında da çok keyif veriyor. Ben bunu bilerek aldım.
Siz de ona göre değerlendirip alabilirsiniz. Birkaç arkadaş benim Instagram'ımdan bana yazmışlar. Aynı şeyleri onlara da söyledim. Ben dedim keyif alıyorum. Hani riski göze alarak aldım dedim. Şimdiye kadar bir problem yaşamadım. Biraz yoğun çalışıyorum açıkçası. Şu anda 729 kilometredeyiz. Pek sıkıntı yaşadığım söylenemez. Rodajı tamamladıktan sonra da hiçbir problem yaşamadım. Ki zaten daha kilometresi az. Onun için çok bir şey demenin de faydası yok. Biraz daha kullanacağız, göreceğiz. Çok kullanmadan bir şey diyemem. Şurada bir şeyler atıştıracağım kendime. Sandviç yapmıştım. Kamelyalar var. Oturayım. Şöyle dursam olur ya. Gayet güzel. Sessiz. Şu anda hafta içi de olduğu için epey sessiz. Bir şeyler atıştırdım. Yola devam ediyorum. Burada Kato çalışıyor. Tak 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 tak. <laughs> Kamerayla ilgili ve şeyle ilgili, kaskla ve motorla ilgili, hatta kullandığım mikrofonla ilgili soru soranlar olmuş. Onunla ilgili bir kısa öyle ufak bir tanıtım çekeyim dedim ama arkadan tak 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 sürekli Kato sesi gelince dedim sonra çekerim. Bir şeyler atıştırdım, yola devam ediyorum. Yollar çok keyifli. Ya ben böyle yolları seviyorum ya. Güzel. Baksana şuranın güzelliğine. Ya tamam, Akdeniz'in her şeyi güzel de. Ne bileyim, böyle sıcak havalarda buralar çok keyifli. Kameraya soranlar olmuş. Ben DJI Osmo Action 4 kullanıyorum. Bayağı da araştırdım açıkçası. Gayet keyifli bir kamera. Güzel pratik ayarları var. Şundan dolayı. Ya gerçi şimdi detaylı anlatmaya gerek yok. Ben bununla ilgili bir inceleme videosu mutlaka çekeceğim zaten.
Ama gündüz motor kullanırkenki ayarlarım farklı. İşte gece motor kullanırkenki ayarlarım farklı. Ve bununla beraber işte ailemle, çocuğumla ya da arkadaşlarımla bir yere gittiğimdeki ayarlarım çok farklı. Daha bir sürü özelliği var saymak gerekirse. Mikrofonu soranlar olmuş. Mikrofonu ben Bluetooth mikrofon kullanmıyorum. Kameradan da ayarları var. Yani patlama yapmaması için ayarlarını kameradan yapabiliyorsunuz. Bayındır Elektronik'ten aldım. Normal Type-C girişli Lavier'in bir tane mikrofonu. Zaten sesi duyuyorsunuz, gayet keyifli. Kargalar merhaba. Kask soran olmuş. Kaskı ben Motomax'tan aldım. Scorpion ADF 9000 Air. Onu da çok araştırdım. Çünkü ekipman önemli biliyorsunuz. Gayet güzel özellikleri var onun da. Onun da inceleme videosunu çekeceğim. Onun haricinde dediğim gibi motorla ilgili zaten bir sürü inceleme videosu bulabilirsiniz YouTube'da, anlatmama gerek yok. Ben de zaten rodajı yeni tamamladım sayılır, geziyorum. Böyle hem motoru denemiş oluyoruz hem de bir deneyim oluşuyor bizim için. Deneyimlerimi zaten ileriki seviyelerde aktaracağım sizlere. Başka bir şey de yok herhalde anlatacağım. Dediğim yollara girdik sonunda. İşte bu yolları seviyorum ya. İşte bu yol bak aşağı nereye gidiyor? Oraya gerek yok. Dediğim gibi herhangi bir şeyim yok. Rotam yok. Şöyle yollarda akacağız. Biraz gezeceğiz. Herhangi bir rota olmadığı için bulduğumuz yola giriyoruz. Şu anda Taşatan yoluna girdim. Ya buralar çok güzel ya. İlk defa buraya giriyorum. Çok keyifli bir yolmuş. Ah işte bu ya. Keyifli yollar.
Şöyle yollarda yavaş gitmeyi çok seviyorum. Çünkü hani en nihayetinde motorla gidiyoruz. Virajları da takip etmek lazım. Bu yüzden çok kaza yapan insanlar var. Onun için yavaş gidiyorum ki hem keyfini çıkarayım, hem doğayı izleyeyim, hem de virajları bir yandan takip edeyim. Onun için eğer böyle keyifli gitmek istiyorsanız lütfen yavaş yavaş gidin. Kendinizi riske atmayın. Virajı takip edemezsiniz. Bakın mesela yolda taş var. Şimdi dağlara bakacağım diye sonra uçurumdan aşağı uçmayın yani. Bir de bu yolları tercih etmemin sebebi ya bu taraflar aktif yollar. Bakın görüyor musunuz? Araba geçiyor. Az önce bir tane bir durdum böyle doğayı izleyeyim diye, bir tane abi geldi. Bir problemim var diye. Yani tekeriniz patlasa, ki bu mesela hafta içi şu anda, tekeriniz patlasa, Allah korusun başınıza bir iş gelse, tek başınıza gidiyorsanız, yani ben kendi tercihim diyeyim, aktif yolları tercih ediyorum. İlla ki biri durup size ne oldu diye soracaktır. Yani başınıza bir iş gelmesindense Allah korusun, istediğiniz kadar teçhizatınız sağlam olsun. Ne olur ne olmaz dikkat etmekte fayda var. Tek başınıza gidiyorsanız çok fazla böyle ıssız bilinmeyen yollara gitmeyi tercih etmiyorum ben. Arkadaşımla gidiyorsam, yani bir iki motor ya da daha fazlasında arkadaşımla gidiyorsam, vallahi her yola giriyoruz. Bilmediğimiz yollara da giriyoruz. Buralar güzel, gayet keyifli yollar ve gelen geçen de olduğu için insan tedirgin olmuyor. Başına bir iş gelse, tekerin patlasa, düşsen, Allah korusun tabii. Hiç olmazsa tedirgin olmuyorsun. Manzarayı görmenizi istiyorum. Şöyle güzel bir manzara. Yollar çok güzel ya. Sürekli aynı şeyi söylüyorum ama ya ben çok fazla zaman olup da yani daha doğrusu çok fazla kendime zaman ayırabilen bir insan değilim. <laughs> Böyle çıkınca yollar çok güzel ya. Çok keyifli. Müthiş. Ha, çok iyi, çok iyi. Oo, müthiş, müthiş. Yani açıkçası insanın kendisine zaman ayırması lazım. Baksanıza şu yollara ya. Ve serin. Böyle ayağa kalkayım.
Müthiş ya. Ya şu kokuyu duymanız lazım. Şu kokuyu almanız lazım. Hissetmeniz lazım. Tertemiz orman kokusu. Muhteşem. Burada bir duracağım. Şu manzarayı izlemek istiyorum. Onun için şurada duracağım. Şurada durmak istiyorum ya. Bir de etrafı pisletmesek. Şurayı görüyor musunuz? Bakın. Burada çeşme var. Vizörü açayım. Şu dağlara bir bakar mısınız? İşte güzel bir kamelya yapmışlar. Şu dağ yolları. Şurayı görmenizi istiyorum ya. Çıt yok. Sessizlik. Müthiş ya. Bir durdum. Ya böyle de manzaralar da insan da böyle tam sürmek güzel. Motor sürmek güzel. Ama bir durup da şöyle sessizliği dinlemek istiyor. Çünkü yani şehirden kaçmışız madem. Şu sessizliğin tadını çıkaralım modunda oluyorsun yani. Baksana. Doğadan ne kadar uzaklaşmışız. Her gördüğümüz yere hayran kalıyoruz ya. Gerçekten. Ne kadar uzaklaşmışız doğadan. Şuranın güzelliğine bakar mısın ya? Tekrar söylüyorum. Eğer hani dağ yollarında sürmek size keyifli geliyor ve yolları, dağları, ormanı da izlemek istiyorsanız kontrollü gidin. Yani motor kullanmak, araba kullanmak gibi değil. Şöyle yukarıları göstereyim de. Biraz da şöyle sadece yol videosu çekmeyelim mi?
Ha. Şöyle bir virajları almayalım mı? Şöyle keyifli virajları da çekelim. Virajları çok keyifli ya. Bayağı iyi. Ha, burada sadece viraj yapmak için bile gelinir motorla. Çiftliği varmış. Onu merak ettim. O yola girdim. Neden görmeyeyim ki? Çünkü. <laughs> Çünkü neden görmeyeyim ki? Baksana yollara ya. Ben şimdi buradaki balık çiftliğini görmezsem olmaz. Şurada bir mola verelim bence. Baksana gayet güzel. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Buraya geldiğinizde Taşatan'a, Taşatan balıkçılığa mutlaka uğrayın. Çok güzel ve keyifli bir yer. Ben çok beğendim. Ya ben burada saatlerce otururum ya. Şuraya bakar mısınız? Şu ormanın güzelliğine bakar mısınız? Ben ilk defa geldiğim için çok mutlu oldum açıkçası. Hadi bakalım. Çok zamanım yok. Ördeklere bakalım. Onun için geri döneceğim. Yoksa biraz daha tepelere çıkacaktım. Dayı motorda gelirken uyuttun mu çocuğu?
Motordan başka hiçbir yerde uyumaz ya.
<laughs> Maşallah yavrum benim ya.
Motorda uyuyor yani, 5 dakikada uyuyor.
Motorda uyumuş ya. Kuzum benim. <laughs> Oğuz at bakalım hadi ördeklere at.
Al bakalım ördekleri.
At, dikkat et önüne ama.
Eder eder.
At. Aferin be sana. Bravo. Taşatan balıkçılık burası. Gayet keyifli bir yer. Gelince Oğuz'u mutlaka görün. Oğuz görüşürüz. Bay bay yap. Bay bay yap. <laughs> Yerim seni maşallah sana.
Bu suyun şaşal sudan daha güzel olduğunu söylediler. Ben de şu termosu bir doldurayım. Allah. Şöyle. Termosumuz da tamam. Suyumuz da tamam. Güzel. Buraya tekrar geleceğim. Daha uzun bir vakitte. Ha?
Yemek koyduk derim, yemek. Karnın aç yemek ye.
Abi Allah razı olsun ya. Teşekkür ederim. Vallahi bilseydim zaten yemeden gelirdim ya. Çok da severim balığı. Hatta alabalığı daha çok severim. Oğuz yine geleceğim. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz. <laughs> Hadi kolay gelsin size. Burada çiğ balık 50 liraymış. Bence gayet uygun. Pişmiş balık da 200 lira salata dahil. Ben karnım tok da az önce yedim biliyorsunuz, kendime sandviç yapmıştım. Ama keşke aç gelseymişim. Dedim ki ben balığı çok severim. Kendim de zaten balık tutmayı çok seviyorum. Hatta alabalığı daha da severim yani. Neyse, bir dahakine rotayı az çok öğrendik. Şimdi zamanım yok. Aslında zamanım olsa biraz daha yukarılara çıkmayı planlıyordum. Bugün döneyim. Daha uzun bir vakitte, daha erken saatte çıkıp böyle hem sabah bir şeyler atıştırıp gelip burada öğle yemeği yiyip biraz dinlenip yukarılara gidilebilir. Alanya'da yaşıyoruz. Gelip de şuraları bilmiyoruz ya. Gelmek lazım işte. Biraz vakit lazım. Biraz zaman lazım. Olmuyor. Ama çok kibar insanlar. Bak tam giderken dediler karnın açsa yemek yiyebilirsin. Yemek var dediler. Düşünmeleri bile çok kıymetli yani. Ne kadar güzel. Dediğim gibi buralara erken saatte çıkıp kahvaltını yapıp çıkıp gelip şurada bir şeyler yiyip biraz daha gün doğmuşa doğru bir tur atmak lazım. Hazır havalar iyiyken. Yalnız bir şey daha var. Yani buralara geliyorsunuz, oturuyorsunuz, piknik yapıyorsunuz. Ne kadar güzel. Ama şu çöplerinizi atmasanız keşke. Daha da iyi olur diye düşünüyorum ama. Yani bir yerde duruyorum.
Çöp atmışlar. Ya üzülüyorum şöyle bir doğaya insan kıyıp da nasıl çöp atar, ona üzülüyorum yani açıkçası. Yani topla topla motorla nereye kadar toplayacaksın, nereye kadar götüreceksin, nerede çöpe atacaksın? Yani muhtemelen buraya gelenler arabayla geliyor. Arabanın bagajına, koltuğuna, bir yerine çöpünüzü bıraksanız, gidip çöpe atsanız daha sağlıklı olur. Su içmeye durmuştum da bir tane dayı geldi, her şey yolunda mı diye. Burada dedi yangın kulesi varmış. Artık neresinde bilmiyorum ama oradayım ben dedi. Dönüşte uğra dedi. Uğrayayım bakayım. Burada mı aşağıda mı onu da bilmiyorum. Bir bak gezele oraları dedi hem. Ama nereye kadar gidiyor onu da bilmiyorum. Bir bakacağız. Manzara yine çok güzel. Doğru yoldan mı gidiyorum hiç bilmiyorum. Gidiyoruz bakalım. Yanlış dönüyorum çünkü çarşıda halletmem gereken bir iş var. Daha boş bir zamanda gelip uğrarım diye düşündüm. Şimdi bayağı gittim çünkü daha da ne kadar gideceğimi bilmiyorum. Bir de yalnızım. Bir bakarız. Öyle daha keyifli bir vakitte gidebilecek zaman olursa, hatta bir arkadaşımla beraber olursa daha da iyi olur. Barış'la burada karşılaştık. Gayet de güzel sohbet ettik. Çok memnun oldum Barış. Kendine iyi bak. Haberleşelim. Telefonunu aldım. <laughs> Hadi görüşürüz. <laughs> Egzozu da fena. <laughs> Erkek ya. <laughs> Oğlum tozu dumana buladım be. <laughs> Barış'la Alanya'ya doğru iniyoruz. Yollar çok güzel. Evet, çok güzel bir manzara var. Şu vizörü bir kapatayım.
Gayet keyifli bir gün oldu. Böyle motorcu arkadaşlarla karşılaşmak da güzel. Güzel sohbetler ettik. Tanıştık. Birbirimizin telefonunu aldık. Güzel, keyifli. Bana eşlik ediyor. Hatta ben ona eşlik ediyorum herhalde şu anda. Alanya'ya doğru iniyoruz. Sohbet, muhabbet güzeldi. Tekrar buluşursak güzel bir videomuz olur. Evet. Denizi gördük. Gençler. Nasıl güzel gözüküyor değil mi? Ben de bir ayağa kalkayım. Barış, beni özendiriyorsun. Şöyle bu ayakta görünsün. Şöyle ortam. Gayet keyifli. Evet, şuraya bakar mısınız ya? Oh, gemiler de gelmiş. Çok keyifli ya. Bugünkü lafım da keyifli. Ne kadar güzel. Huhu. <laughs> Ya keyifli ya. Gerçekten keyifli. <laughs> Motora binin. Motora binin arkadaşlar. Kim diyorsa size binmeyin. Binin. İyi bir kask alın. Güzel bir tesisatla yola çıkın. Ama motora binin. Yani ben motoru seviyorum. Dikkatli sürün. Kurallı sürün. Ama motora binin. Evet, Alanya'ya iniyoruz.
Evet. Alanya'ya indik sayılır. Hala mont üzerimde olduğu için <laughs> biraz sıcak oldu. Keşke bir yerden sonra çıkarsaydım. Yapacak bir şey yok artık. Barış arkadan geliyor. Görüyorsunuz. Vizör açık, biraz rüzgar sesi olabilir. Kapatayım. Barış ayrıldı. Biz eve doğru devam.